Bazı ringler sadece yumruk değil, yutkunamadığın cümlelerle de doludur. Bazı filmler vardır, izlersin, geçer. Bazı filmler de vardır. İzledikten sonra hayatındaki sessizlikler daha da bir anlam kazanır. İşte Million Dollar Baby tam da öyle bir film. Clint Eastwood'un hem yönetip hem oynadığı bu yapım yumruk sesleri arasında kalbinin kırıklarını saydırıyor sana. Hilary Swank yani Maggie. Yoksullukla, küçümsenmişlikle, sen yapamazsın denmişliklerle büyümüş bir kadın. Ama o pes etmiyor. Boks eldivenlerini takıyor ve diyor ki ben burada varım ve kimseye borçlu değilim. Hatta hayatın ta kendisine borç tahsiline geldim. Frankie ise geçmişin yükünü omuzlarında taşıyan bir boks antrenörü. Sert, mesafeli ama kalbi sessizce sevgiyle atıyor. İkisinin yolları kesişiyor ve sonra hayat dediğin şey ringe çıkıyor. Ama bu filmde sadece ringde dövüş yok. Hayatla dövüş var. Kırık hayallerle, bastırılmış duygularla, içini kemiren sessizlikle dövüş var. Million Dollar Baby sadece yumruk atanları değil, yumruğu yutkunanları da anlatıyor. Finalde ise ne bir zafer müziği çalıyor ne de alkışlar yükseliyor. Sadece bir iç çekiş kalıyor geriye ve o da yetiyor zaten.